İbrahim peygamber hayatı boyunca üç defa kinayi tarzda yalan söylemek zorunda kalmıştır. Birincisi, geride kalıp putları kırmak için ben hastayım, gelemiyorum demesi. İkincisi, kavmi bu putları sen mi kırdın diye sorduklarında şu büyükleri onları kırdı demesi. Üçüncüsü, hanımı Sare için benim kardeşimdir demesi. Şöyle ki, İbrahim aleyhisselam eşi Sare ile birlikte bir yolculuğa çıkmıştı. Çok zalim bir kralın ülkesine uğramak zorunda kaldılar. Bu zalim kral evli ve güzel kadınlara sahip olmak isterdi. Evli kadınları taciz etmeyi adet haline getiren sapık bir kraldı. Sare de kendi döneminde çok güzel kadınlardan birisiydi. İbrahim aleyhisselam Sare'ye şöyle dedi. Bu zalim hükümdar senin benim karım olduğunu anlarsa seni benden zorla alır. Bu bakımdan bu adam sana benim neyim olduğunu sorduğu zaman benim kız kardeşim olduğunu söylersin. Çünkü nasıl olsa dinde kardeşiz. Zira bu memlekette ikimizden başka Müslüman görmüyorum. Bu zalim hükümdarın memleketine girdikleri zaman hükümdarın adamlarından bir kısmı Sare'yi gördü ve zalim hükümdara gelerek senin memleketine ancak sana layık güzel bir kadın geldi diye haber verdiler. Hükümdar da Sare'nin huzuruna getirilmesi için adam gönderdi. Sare'yi hükümdarın huzuruna getirdiler. Bu sırada İbrahim aleyhisselam hemen namaza durdu ve Allah'a hanımı için dua etmeye başladı. Sare, hükümdarın huzuruna girdiği vakit hükümdar ona hemen elini uzatmaktan kendini alamadı. Ama öncesinde Sare şöyle dua etmişti. Allah'ım, sana ve peygamberine iman etmem hürmetine, bugüne kadar namusumu muhafaza etmem hürmetine beni bu kafirden koru. Bu yakarış üzerine elini kötülükle ona uzatmak isteyen kralın derhal nefesi sıkışır, horuldamaya başlar, hatta nefessizlikten boğulacak hale gelir. Bunun üzerine Sare, Allah'ım eğer bu adam ölürse onu bu kadın öldürdü denilir diye endişelendi. Bir süre sonra kral normal hale döndü ve tekrar Sare'ye yöneldi. Birkaç defa aynı durum tekrarlanır. Her teşebbüsünde aynı hal kralın başına gelir. Kral en son Sare'yi huzuruna getiren adamı çağırarak şöyle dedi. Sen bana insan değil, bir şeytan getirmişsin. Onu memleketimin dışına çıkar ve hizmetçi olarak Hacer'i de kendisine ver. Bunun üzerine Sare zalim hükümdarın yanından çıkıp İbrahim aleyhisselamın yanına gitti. İbrahim aleyhisselam hanımı Sare'yi görünce ne oldu diye sordu. Sare de Allah günahkar kralı engelledi ve bize bir hizmetçi verdirdi dedi. Böylece Yüce Allah Sare validemizin iffetini muhafaza etti.